Servetciğim, nasılsın?
Nasıl olsun İlhancığım? İş güç. Tam bir şeyleri topladık derken senin meseleyle uğraşıyoruz işte.
Benim mesele derken bir sorun mu var anlamadım.
Yok ya. Bildiğin şeyler yani. Sen borcu öne çekince biraz karıştı tabii buralar. Açıkçası yakıştıramadım sana İlhan. Bir hukukumuz var sonuçta. Yani bir haber verseydin. En azından bir eliniz müsait mi falan diye sorsaydın keşke. Bir yüz yüze konuşalım bu meseleyi. Müsait misin?
Tabii, müsaitim. Dışarıdayım şimdi, görüşelim. Arayı da açtık zaten.
Tamamdır. Konuşalım, çözelim şu meseleyi.
Git. Sen gel de ben sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim.
Uzun sürmeyecek, hemen dönerim.
Hoş geldiniz Büşra Hanım. İlhan Bey sizi içeride bekliyor. Ben vestiyerinizi alayım isterseniz. Böyle buyurun lütfen.
Ben de anlıyorum sizi. Cuma günü değil mi? Çok özür dilerim, sizi bekleteceğim bir saniye. Hoş geldiniz. Çok acil bir görüşmedeyim. Buyurun lütfen. Alo. Tabii, tabii gelirim. Gelirim ama bir şartım var. Kurabiye isterim karşılığında. Hayır canım. Hazırını ne yapayım? Ev yapımı olsun lütfen. Fıstık ezmeli olursa çok iyi olur. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Çok özür dilerim gerçekten. Geçen haftadan beri bir ilkokulla temas halindeyim de ufak bir sunum yapacağım onlara.
Sebep?
Rica ettiler, ben de kıramadım. Çocuklar yumuşak karnım. Çok severim.
Bu nedir?
Kabul etmenizi umduğum ufak bir hediye.
Ama ben...
Lütfen. Küçük bir hediye. Kırmayın beni, kabul edin. Şimdi sizi dinliyorum.
Siz bize ne yapmaya çalışıyorsunuz? Günü gelmeyen taksidi isteyerek. Yani amacınız ne ben anlamıyorum. Ben sizin iyi biri olduğunuzu düşünmüştüm. Bu yaptığınız hiç yakışmadı.
Siz kaç kardeşsiniz?
Dört.
Ben tek çocuğum. Siz gerektiğinde bir olursunuz, birbirinize yaslanırsınız. Devrilmezsiniz. Ben tek çocuğum. Bir tek babam var hayatta. Ona karşı bütün sorumluluğum, onun benimle gurur duyabilmesi için. Demin de söylediğim gibi ben bir başımayım. Ve kendi başıma işlerimi ayakta tutmak zorundayım.
Evet ama kırmadan, dökmeden, incitmeden.
Sizi incittiysem çok özür dilerim.
Yok hayır, ondan söylemedim.
Sizi üzmemek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Söz veriyorum Büşra Hanım. Ama aynı şeyi aileniz için söyleyemeyeceğim maalesef. Lütfen bağışlayın beni. Bunun dışında bir isteğiniz olursa emrinizdeyim. Bu konuyu hallettiysek sipariş vermeye geçelim mi?
Sadece bunu konuşmak için gelmiştim. Vaktim yok, kusura bakmayın, işe dönmem gerek.
Başka bir zaman belki.